Afrodizyak Ormusu Faydaları. Genel olarak afrodizyak etkisine sahiptir, yani cinsel gücü arttırır. Ayrıca karışımında bulunan ürünlerin ayrıntılı faydalarını aşağıda bulabilirsiniz. Mısır püskülünün faydaları. Mısır püskülü çoğunlukla çay olarak tüketilmektedir. Mısır püskülleri demlenerek pek çok hastalığın tedavisinde alternatif olarak kullanılmaktadır. Mısır püskülünde bolca C ve K vitamini bulunur. Bunun yanında potasyum yönünden de oldukça zengindir. Bu sebeple de güçlü bir antioksidan özelliği vardır. Deri hastalıklarından kalp rahatsızlıklarına kadar pek çok hastalığın tedavisinde önerilmektedir. Diyabet rahatsızlığına da iyi geldiği düşünüldüğü için şeker hastaları da mısır püskülü çayını gönül rahatlığı ile kullanabilir. Mısır püskülü çayı pek çok hastalığın doğal yöntemlerle tedavisinde tercih edilmektedir. Bu çay zengin mineral ve vitamin içeriğinin yanında çok güçlü bir antioksidan olma özelliğine sahiptir. C vitamini yönünden oldukça zengin olması sebebiyle kalp hastalıklarının önüne geçilmesinde oldukça önemlidir. Bunun yanında vücuttaki serbest radikallerin vücut içerisinde ilerleyerek hastalıklara neden olmasını da önlemektedir. Kan dolaşımının sağlıklı bir şekilde devam etmesi, organların düzgün bir şekilde çalışması açısından oldukça önemlidir. Mısır püskülü çayı kan dolaşımının düzgün bir şekilde olmasına da yardımcı olmaktadır. Çoğu deri hastalıklarının tedavisinde de bu çay kullanılmaktadır. Bunun yanında çeşitli böcek ısırmalarında ağrı ve kaşıntıların hafifletilmesi açısından da oldukça etkilidir. Yüksek tansiyon problemleri yaşayan kişiler mısır püskülü çayı ile tansiyonlarının normale düşmesini sağlayabilirler. Kan şekerini de düzenleme etkisi olduğu bilinmektedir. İnsülini yükselterek kan şekerinin normal düşmesini sağlamaktadır. Bilindiği gibi gut hastalığında eklem yerlerinde şiddetli ağrılar meydana gelmektedir. Bu hastalıkla mücadele eden kişiler ağrılarını azaltmak için her gün mısır püskülü çayı içebilirler. Bu çay içerisinde K vitamini oldukça zengindir. K vitamini kanamaların kontrolü açısından oldukça önemlidir. Bu nedenle ameliyat olacak ya da doğumu yakın olan kadınlar tarafından da tüketilmelidir. Sindirimin de kolay bir şekilde sağlanmasına yardımcı olur. Karaciğerde bulunan safra kesesini uyarır ve besinlerin kolay bir şekilde sindirilmesine olanak sağlar. Mısır püskülü çayının çok bilinmeyen bir diğer özelliği ise insanlar üzerinde sakinleştirici etkisinin bulunmasıdır. Mısır püskülü çayı idrar söktürücü özelliği ile bilinir. Bu sebeple de vücuttaki ödemin büyük ölçüde azalmasına yardımcı olmaktadır.
Bu çayın düzenli bir şekilde tüketilmesi kişilerin vücutlarındaki şişkinliğin azalmasını sağlayacaktır. İnsan vücudundaki enfeksiyon ve iltihapların kolay bir şekilde atılmasına yardımcı olmaktadır. Böylelikle vücut daha sağlıklı bir şekilde çalışarak görevlerini yerine getirebilir. Vücudun bünyesinde fazla suyu tutmasını önlemektedir. Bunun yanında idrarla beraber yağ atımını da kolaylaştırmaktadır. Ancak sadece mısır püskülü çayı ile zayıflamak mümkün değildir. Diyet programına ilave olarak bu çay tüketilebilir. Vitamin ve mineral bakımından zengin olması sebebiyle vücudun bağışıklık sistemini güçlendirir ve vücudun zinde olmasına yardımcı olur. Kehribarın faydaları. İnsanlara huzur verir, strese karşı korur, ağrı kesici özelliği bulunur, depresyona karşı iyi gelir, migrene karşı etkilidir. Kötü elektriği alır, bağışıklık sistemini güçlendirir, astım tedavisinde kullanılır, soğuk algınlığına karşı etkilidir, vücut yorgunluğuna iyi gelir. Romatizma ağrılarına karşı etkilidir, ruhsal dengenizi bulmanızı sağlar, pozitif enerji verir, alerji tedavilerinde kullanılır, migren ağrılarını azaltır, diş ağrılarını engeller, bağırsakları hareketlendirir, doğal yağların vücuda girmesini sağlar. Çarkıfelek meyvesinin faydaları. Çarkıfelek meyvesi, C vitamini, B bir vitamini, B iki vitamini, B beş vitamini, kalsiyum, fosfor ve protein zenginidir. Harmin, harmol, harman ve passiflora adı verilen alkaloidleri, flavon, glikosit ve sterol adlı maddeleri içerir. B vitaminleri kompleksi, C vitamini ve minerallerce zengin olan passiflora meyvesi içeriğindeki passiflorin adlı madde sebebiyle sakinleştirici etkiye sahiptir. Passiflora meyvesi, stres ve uykusuzluk sendromlarına karşı tüm dünya ülkelerinde kullanılmaktadır, İdrar yolları hastalıklarına karşı savaşır, ağrı kesici özelliği vardır. Aynı zamanda spazm ve kramplara iyi gelir. Menopoz döneminde yaşanan sıkıntılara karşı faydalıdır. Kemikleri güçlendirir, vücudunuzun demir gereksinimini büyük oranda karşılar. Lif bakımından zengindir, cinsel gücü artırıcı özelliği bulunur. Kokusu uzun zaman nefesinizi ferah tutar, aynı zamanda kan dolaşımına faydalıdır. Stres, anksiyete ve depresyon gibi psikolojik olumsuzluklarda serotonin seviyesinde yükselme sağlayan doğal bir sakinleştiricidir. Serotonin yükselmesi mutluluk hissini artırmaktadır. Antioksidan görevi görür, kilo vermeye yardımcı olur. Göz sağlığını korur, bağışıklığı güçlendirir, kolesterol ve trigliseritleri düşürmeye yardımcı olur. Sağlıkla kalın, mutlu kalın. Can Yücelsoy.